Çekimlere devam.
Ne ya? Çekmem diye düşündüm.
Hadi beyler hadi. Haydi saldır. Bırakma. Helal. Helal olsun. Helal olsun. Açıl kale. İyi bekliyorum. Kaleciye bak.
Vur! Lan oğlum ne yapıyorsun? Bravo! Dokundur, evet. Bravo! Dokundur, evet.
Olmasa yok değil mi? Olmasa yok değil mi?
Onu göstermiyor. Hakem ya Allah seni. Aferin Bilal.
Ulan hakem bu sefer var ya hak ettin yani.
Hakemimiz Bülent Erdemir serbest vuruşu verdi. Topun başında 34 numara Nihat Özay. Tecrübeli Nihat Özay bakalım ne yapacak? Üçlü frikik, üçlü baraj kurulu. Nihat Özay topun başında. Nihat Özay, Nihat Özay kaleye vurdu. Ve gol diyorum çünkü bir an tereddüte düştüm acaba mı diye. Golü kim attı tartışması içerisinde Beştepe Harmancık Spor 2-1 öne geçti. Nihat Özay topa vurdu. Kaleci elinden sektirdi. En yakın arkadaşı. Birazdan golün anonsunu stat şeyinde. Evet. Santra atışını Sivritepe köyü kullanıyor. Çetin Batal'la Çetin Batal. Fatih Doğan'a, Fatih Doğan aldı. Fatih Doğan 18 içine giriyor. Sivritepe adına taça çıktı. Fatih Doğan arkadaşlarını arıyor. 18'in dışına doğru gönderdi. Ercan Karayay. Ercan Karayay Hüseyin Dulcu kaptı. Ercan Karayay, Bilal Köse. Top bir orada bir burada. Ve top Sivritepe adına taça çıktı. Mustafa Arslan. Fatih Doğan tekrar kaptı. Fatih Doğan. Ercan Batal bekletmeden vurdu. Ve 34 numara Nihat Özay topu uzaklaştırdı. Ünal Köse. Ünal Köse Harun Aydoğdu kaptı. Harun Aydoğdu taça kadar çıktı. Hakemimiz kullan talimatını verdi. Taraftarlar gayet heyecanlı. Evet, Ünal Köse bindiriyor. Harun Aydoğdu, Ünal Köse. Bu ikili çok bugün karşı karşıya geldi. Mücahit Kılınç. Mücahit Kılınç Çetin Batal'ı verdi. Çetin Batal ani bir atak. Ercan Karayay topu kovalıyor. Fatih Doğan, Adem Öztürk önüne gelir mi dediğimiz anda Ercan Karayay, Ercan Batal hangisi eldeydi dediğimiz anda hakemimiz en direkt vuruşu verdi. Nihat Özay arkadaşlarına baktı. Topu öbür sahaya verdi. Ve şampiyon Beştepe Spor. Birazdan kupa töreninde sizlerle beraber olacağız.
Evet, Beştepe Sporları tebrik ediyoruz. 2016 Futbol Dostluk Turnuvası şampiyonu Beştepe Harmancık Spor. Buradan tebrik ediyoruz kendilerini. Ali Binici Hoca'yı, Kaya Mermer'i, taraftarları, herkesi tebrik ediyoruz. Birazdan kupa törenimiz olacak. Bizden ayrılmayın. Ben Deniz Çetin Kahveci, Kepçeli'den bizi seyreden, bütün köy odalarından seyreden, Sivas'a hasret, Simfet'e hasret köylülerimize, yiğidolarımıza teşekkür ediyoruz. Birazdan kupa törenimiz olacak. Bizden ayrılmayın.
Bu arada şampiyonluğa yakışır bir maç oldu. Her iki takımı da kutluyorum. Şampiyonu kutluyorum.
Another giant step for mankind.